Zamana mı ihtiyacın var yoksa netleşmeye mi? İkisi de birbirinden farklı şeyler. Hani deriz ya, zamana ihtiyacım var, beni acele ettirme, beni biraz kendi halime bırak. Bunu dediğimde karşımdaki eğer bana net ol artık diyorsa aslında bana çok yanlış yaklaşıyor. Çünkü benim alana ihtiyacım var. Çünkü alan taşıyabilmek, durabilmek, içinde kalabilmek demek. Peki net ol diyen birine beni neden anlamıyorsun? Ya da birazcık daha anlaman gerekiyor. Ya da anlaşılmıyorum denir mi? Denmez. Çünkü yön istiyordur. Çünkü yön hareket ettirir, bizi ilerletir, bizi bir yere götürür. İkisi de birbirinden çok farklı şeyler. Alan başka bir şey, yön başka bir şey. Bu yüzden söylediğimiz, konuştuğumuz, ifade ettiğimiz şeylerin altında aslında ihtiyaçlarımızı görmeliyiz. Benim alana mı ihtiyacım var, yöne mi ihtiyacım var? Karşımdaki alan mı istiyor? O ikisini birbirinden ayırt etmediğimiz zaman hem içimizde hem de karşımızdakinin içinde bunları fark edip ayırt edemediğimiz zaman birbirimizle konuşuruz ama aynı şeyleri konuşmayız. Çünkü aynı şeyleri duymayız. Aslında sormamız lazım. Benim alana mı ihtiyacım var yoksa yöne mi? Senin alana mı ihtiyacın var yoksa yöne mi?